Merkezi eğilim ölçülerinden ikincisi medyan, diğer ismiyle ortanca nedir? Medyan. Hocam, medyan hemen tanımını yazalım. Diziyi ya da puan dağılımını tam ortadan iki eş yarıya bölen değere. Diziyi tam ortadan iki eş yarıya bölen değere, puana ben medyan ortanca adını vereceğim. Adı üstünde medyan ortanca kardeştir. Daha önce sıralama ölçeğinde bunun örneğini vermiştim. Bizim evin medyanı benim. Neden? Çünkü ablam var, ben varım, bir de kardeşim var. Baktığında çocukları tam ortadan iki eş yarıya bölen değer ben miyim? Evet benim. İşte bizim evin medyanı bu yüzden ben oldum. Öğrencilerin almış olduğu puanlarda da öğrenci puanlarını tam ortadan iki eş yarıya bölen öğrencinin puanı benim medyan değerim olacaktır. Nasıl? İşte şöyle. Bakın benim puan dağılımım şu olsun. 1, 3, 5, 7, 9 puanları alınmış olsun. Ben burada medyan değerini nasıl bulacağım? Hocam bir defa şunu söyleyeyim. Ben medyanda grubun tam orta noktasını mı arıyorum? Evet. Herhangi bir niteliğin orta noktasını bulmak için, yarısını bulmak için ne yaparım? İkiye bölerim. İşte ben medyanı da belirlerken sınıf mevcudunu ikiye böleceğim. Tabii medyanda şu hususa dikkat etmem lazım. Bu medyanın birinci durumu. Hocam benim şurada sınıfımda kaç öğrenci var? Bak 1, 2, 3, 4, 5 öğrencim var. Evet, işte bu benim ilk durumum. Sınıf mevcudu tek sayı olduğunda medyanı nasıl buluyorum? Sınıf mevcudu tek sayı olduğunda medyanı n artı 1 bölü 2 formülüyle bulurum. Sınıf mevcudu tek olduğunda medyan n artı 1 bölü 2 formülüyle belirlenir. Şuradaki n dediğim değer sınıf mevcudu. Hadi beraber medyanı bulalım. Tabi burada şu dikkatini çekmeli. Medyan belirlenirken öğrencilerin almış olduğu puanlar büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe olacak şekilde sıralanır. Yani puanlar büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralanmış olmak zorunda. Çünkü ben burada orta noktayı aramaktayım. Şimdi Ne dedik? Sınıf mevcudu tek olduğunda medyan n artı 1 bölü 2 formülü ile belirlenir. Benim sınıfımda kaç öğrenci vardı? 5 öğrenci vardı. Gittim formüle yerine yazdım. 5 artı 1 bölü 2'den ne yaptı? 6 bölü 2. Üçüncü öğrencinin puanı mıdır benim medyanım? Evet. Buraya dikkat et hocam. Sağdan ve soldan üçüncü öğrenciyi bulacağım. Sağdan ve soldan üçüncü öğrenciyi bulacağım. Hadi önce sol taraftan başlayalım. Bakın soldan birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci. Şu 5 puanını alan mı? Evet. Bir de diğer taraftan teyit edeyim. Bak sağ taraftan birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci mi? Evet. İşte benim bu sınıfımı tam ortadan ikiye bölen medyan değeri, medyan puanı kaçtır? 5'tir. İşte sınıfımın medyan değeri 5. Gerçekten de öyle mi oldu? Evet. Niye? Bak sağda 2 öğrenci var, solda 2 öğrenci var. Medyan değeri 5'tir. Bu medyanın birinci durumu. Peki hadi devam edelim. İkinci durumumda. Şu da örnek 2 olsun. Bu sefer de sınıfımda alınan puanlar şunlar olsun. 1, 3, 5, 7, 9, bir de 11 puanı alınsın. Bakayım hocam benim sınıfımda kaç öğrenci var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 öğrencim var. Evet, işte bu da medyanın ikinci durumu. Sınıf mevcudu çift sayı olduğunda, sınıf mevcudu çift sayı olduğunda medyan nasıl belirlenir? Sınıf mevcudu çift olduğunda medyanı n bölü 2 formülü ile belirleyeceğim. Sınıf mevcudu çift olduğunda medyanı n bölü 2 formülü ile belirleyeceğim. Hadi hocam beraber belirleyelim. Sınıfımda kaç öğrenci vardı? 6. İşte gittim formülü yerine yazdım. 6 bölü 2'den 3. öğrencinin puanı mıdır benim medyanım? Evet. Şimdi yukarıda olduğu gibi sağdan ve soldan 3. öğrenciyi bulacağım. Hadi beraber bulalım. Soldan başladım. 1, 2, 3. öğrenci. Buraya mı geldi? Evet. Bir de diğer taraftan teyit edeyim. 1, 2, 3. öğrenci. Şuraya mı geldi? Evet. Ne yapacağız? Medyan, çift medyan olabilir mi? Tabii ki olamaz. Herhangi bir niteliğin tek bir orta noktası olabilir. Birden fazla orta noktası asla ve asla olmaz. Bu da zaten önemli bir bilgidir. Bakınız, Sınıf mevcudunun çift olduğu durumlarda medyan iki sayı arasına düşer. Şu doğru bir ifade. Nedir o hocam? Bakınız, bu dağılımın medyanı 5 ile 7 aralığındadır. 5 ile 7 arasındadır. Doğru mu? Evet, bu doğru bir ifade. Ama sana soruda tek bir sayı isterse ne yaptım? Sağdan üçüncü kişi buraya geldi. Soldan üçüncü kişi buraya geldi. Medyan tek bir tam sayı olarak istenirse yapacağım işlemle şu aralığı, yani sağdan ve soldan üçüncü kişileri topluyorum ve bunların orta noktası. 5 artı 7 bölü 2'den 6 mı çıktı karşıma? Evet, işte bu dağılımın medyanı 6 puandır dedim. Gerçekten de öyle mi? Bakalım, gerçekten 6 puanı grubu 3 sağda ve 3 solda olmak üzere 2 eş yarıya böldü mü? Evet, böldü. İşte bu yüzden dağılımın medyanı 6 puanıdır dedik. Tabii medyan puanının alınma zorunluluğu var mı? Hayır, yok. Şu sınıfta 6 puan alan öğrenci var mı? Yok. Ama 6 puanı benim medyan değerimde oldu mu? Evet, oldu. İşte medyan nasıl bulunur? Medyan grubun orta noktasıdır. Ortayı ben hangi nitelik olursa olsun ikiye bölerek belirledim. Eğer sınıf mevcudu tek olursa medyanı nasıl buldum? N artı 1 bölü 2 formülüyle. Bunu da niye kullandım biliyor musun? Aslında buçuklarla uğraşmamak adına n artı 1 bölü 2 formülünü buldum. Sağdan soldan üçüncüye geldim. Şurada olduğu gibi sınıf mevcudu çift sayı olduğunda direkt 2'ye böldüm ama bu önemli. Sınıf mevcudu çift olduğunda medyan aralığa düşer dedim. O aralığın kendisi de doğru bir ifadedir. Yok, ben aralık istemiyorum, tek bir sayı istiyorum derse aralığın orta noktası benim medyan değerim oldu. Burada bir not düşmek istiyorum. O da şu. İlerleyen konularda karşıma gelecek. Çarpık dağılımlarda grubun başarısını belirlerken ben medyan değerinden yararlanırım. Bir daha tekrar ediyorum. Çarpık dağılımlarda grubun başarısını belirlerken, grubun başarılı olup olmadığını belirlerken ben medyan değerinden yararlanırım. Hadi şimdi medyanı da bu şekilde noktalayalım.